Herkese selam, ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bugün sizinle markalardan gelenleri ve son zamanlarda yaptığım ufak bir alışveriş vardı. İhtiyaç alışverişi. Onu paylaşmak istiyorum. Hemen videoya geçelim. Öncelikle biraz markalardan gelenler vardı birikmiş. Bazılarını kullandığım kısa videolarını çektim. Bir de buradan paylaşmak istedim. Son zamanlarda içeriğini çok beğendiğim Inno Beauty'nin 3 tane ürününü göndermiş marka. Çok güzel. Birincisi bu Catch Glow ışıltılı bir baz gibi düşünebilirsiniz. Bendeki rengi Pink Quartz. Şöyle şöyle çok güzel pembe yansımalar var. İçerisinde marine kolajen bulunuyor. Yani emilebilir kolajen. Cildinizi nemli, ıslak, böyle ışıl ışıl gösteriyor. Cildiniz bebek gibi ise sadece bir kapatıcıyla bunu kullanıp güne devam edebilirsiniz. Çok beğendim. Yine marine kolajen içeren şöyle bir güneş kremi var. Ama bu aslında baktığınızda beyaz bir güneş kremi gibi gözükse de şöyle elinize yaydığınızda yine böyle ıslak ıslak ışıl ışıl duruyor. Böyle teninizin rengini alıyor. Çok seviyorum böyle ürünleri. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Hem içeriği hem yapısına bayıldım. Ama çok tatlı böyle lip and cheek ürünleri var. Bendeki rengi Daylily olması lazım. Daha böyle mercan turuncu gibi. Çok doğal bitişe sahip. Böyle saydam bir yapıda. Çok doğal bir bitişe sahip. Saydam yapıda. Bu renkler inanılmaz hoşuma gidiyor. Yine içeriği, yapısı, dokusu harika bir ürün olmuş. Çok beğendim. Renge bakar mısınız? Turuncu, mercan böyle inanılmaz tatlı duruyor yanakta da. Sabah kısa videosunu çekmiştim. Akşam hala yanağımda hiç kıpırdamadan duruyordu. Kalıcılığı da gerçekten çok çok iyi. Sonra yine böyle ışıltı deyince ışıltılı serumlar, ışıltılı bazlar, güneş kremleri bayılıyorum hepsine. Yine böyle bir ürün var. 8 Color'ın bu Collagen Glow serumu ve Tinted Glow güneş kremi. Yine böyle ışıl ışıl bir cilt bırakıyor. Elimi sildim. Serumun etkisi çok güzel. Üstüne bir de o parlak güneş kremi. Gerçekten bayıldığım bir ikili oldu. Şöyle parlak parlak. Beni biraz izlediyseniz ne kadar böyle ışıltılı, parlak bitişli ürünleri çok sevdiğimi bilirsiniz az çok. Bu ikisi yine aynı öyle. Güneş kreminin yapısı da çok tatlı. İsterseniz böyle çok rahat makyaj bazı olarak da kullanılabilir. Serumu sildim bu arada. Sadece güneş kreminin etkisi bu. Hem çok güzel içerikli hem de yapısını, dokusunu beğendiğim ürünler oldu. Bunları dediğim gibi kısa videolarını çektiğim için, kullandığım için fikir sahibiyim. O yüzden rahatlıkla öneriyorum. Daha sonra CeraVe'nin bu yeni temizleme köpüğü geldi. Arkadaşlar çok iyi.
Çok güzel çıkarıyor. Makyajı da çok güzel çıkarıyor. Ben normalde çift aşamalı temizlik yapıyorum. Bununla yaptığımda çok da gerek hissetmiyorum açıkçası. O kadar güzel temizliyor ki. Teknolojisi zaten birazcık farklı bir ürün. Çok beğenerek kullanıyorum. Bittikçe alacağım mesela bunu. Cildim için nokta atışı bir ürün geldi. Hem aknelerle savaşacak çünkü benim cildim akneye meyilli bir cilt ama aynı zamanda yaşımdan dolayı da ince kırışıklıklarım var. Dolayısıyla onlar da savaşsın istiyorum. Rutinlerim o yüzden akne karşıtı ve böyle anti-aging şeklinde döngüler halinde devam ediyor. Bunların ikisini birden yapan bir ürünle karşılaştım. Bu La Roche'un azelaic asit ve hyaluronik asiti aynı anda içeren serumu. Çok beğendim. Salisilik asit de var içerisinde. Hem aknelerle savaşıyor hem de böyle cildi çok güzel nemlendiriyor. Ama kuru ciltlere mesela bunun nemi yetmez, desteklenmeli. Ama benim cildim için gerçekten çok nokta atışı bir ürün oldu. Çok severek kullanıyorum. Yine bittikçe alacağım bu serumu. Harika. Daha sonra Mia Clinica'nın Bilge Atlı ile yapmış olduğu işbirliğinden bu kutu geldi. Bunun içerisinde de en sevdiğim ürünler var. Yine bu Sika krem ve tabii ki anti akne kremi. Mia Clinica'nın en sevdiğim ikililerinden olabilir. Bunlar elimde olduğu için zaten açmadım. Uzun süredir deneyimlediğim ürünler bunlar. Gerçekten çok güzeller. Bu fiyat skalasında bu içerik, bu formülasyon gerçekten çok zor bulunur. Çok severek kullanıyorum Mia Clinica'nın bütün ürünlerini neredeyse. Deneyimlediğim, cildime uyan bütün ürünleri gerçekten çok güzel düşünülmüş. Çok beğendim. Bu şekilde setlerde avantajlı olabiliyor. Yine Mia Clinica'dan bir kutu daha geldi. Burada yine Sika krem var. Azelaic asit serumu, bariyer kremi ve anti leke kremi. Şu ikili zaten efsane. İnanılmaz güzeller. Cilt bariyerini onarmada hem günlük kullanıma uygun olduğu için çok büyük bir avantaj. Lekeli ciltler çok sever bunu. Sika krem zaten az önce de bahsettim. Yine Mia Clinica'nın çok güzel tasarlanmış ürünlerinden. Daha sonra bu Muse Lab'in Tinted Glow BB'si ve bir de ışıltılı primer'ı geldi. Tabii ki ışıltı deyince ben ışıltı olayını çok seviyorum. Çok sağlıklı gösterdiğini düşünüyorum. Için de çok hoş bir görüntü değil ama ben bu şekilde seviyorum. Bunların zaten videolarını çekeceğim. Yine çok ince yapılı ürünler zaten. Birazcık deneyeyim. Ama dediğim gibi bunların videolarını zaten çekeceğim. Oo. Çok iyi. Yapıları böyle benim sevdiğim gibi sanki. Bakalım yine bunun da kısa videoları gelecek. Sonra şöyle çok tatlı bir kutu geldi Korendi'den.
Klairs'ın bu serumu ve kremi. Hem çok tatlı bir paketleme hem de içeriğine bayıldım. Bu Maple Energy serisini göndermişler. O kadar güzel ki böyle peptitler, nem tutucular o kadar güzel düşünülmüş ki çok beğendim. Hem kremini hem serumunu, bunların zaten kısa videosunu da çektim. Yani paketlemesine apayrı bayıldım. Benim son zamanlarda markalardan gelenlerim bu şekildeydi. Tüm markalara çok teşekkür ediyorum. Bir de son zamanlarda kendi ihtiyaç alışverişlerim vardı. Onları yaptım. Birincisi vitaminlerim. Geçen gün Favron'da bir indirim vardı. Yani indirim dediğim daha doğrusu kupon vardı. Hepsi buraların tanımlamış olduğu. Oradan demirimle bir de C vitamini denemeye başlayacaktım. Onu da bu markadan yana kullandım. Çünkü birçok takviyesinden memnun kaldım. Beklentimi karşıladı diyebilirim. O yüzden yine bu markada indirim varken, dediğim gibi daha doğrusu kupon varken hemen bu ikisini aldım. Takviyelerle ilgili çok bir şey söyleyip gösteremiyoruz. Takviyeleri kafamıza göre almıyoruz. Önce doktorunuza danışmanız ve testlerinizi, tahlillerinizi yaptırmanız gerekiyor. Benim zaten hep bir demir eksikliğim var. Testler, tahlillerle çıktığı için zaten bu şekilde başladım. Yine ara ara bu kullandıkça tahlillerimi de yeniliyorum. Daha sonra Flormar'dan bir 3 parça alışverişim oldu. Şu Easy and Go, böyle bu süngerli asetonu var. Çok seviyorum bunu ben. Ya asetonlu olduğu için birazcık tabii tırnak yüzeyine zarar veriyor ama çok çabuk çıkarıyor. Acelem olduğu zaman bunu kullanmayı çok seviyorum. Sonra aynı mantıkta bir de tırnak yağı yapmışlar. Bunu denemek istedim. Yine süngerli, böyle limon kokuyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Flormar'ın bir tane şöyle sarı bir yağı vardı. Ona benziyor kokusu falan. Zaten muhtemelen limon yağı falan vardır. Diğeri de bu cam efekti olan Upcoat'tan aldım. Bilmiyorum, yeni deneyeceğim bunu. Daha önce Kalyon'unkini kullandım, Golden Rose'unkini kullandım ama şu an bunlar indirimdeydi. %50 indirimleri vardı. O yüzden bu sefer Flormar'dan denemek istedim. İki parça bir Rossmann alışverişim vardı. Ama bir tanesini bulamadım, çıkartmam ama Sibeno'nun koltuk altı rolonlarından aldım. Çok güzel bir indirim vardı. 75 lira gibi bir şeye düşüyordu. Hemen ondan aldım. Daha sonra ben bir Türk kahvesi bağımlısıyım. Çok seviyorum. O da bu işte Rossmann'da satılan yine John marka bu Kıbrıs kahvesi. Çok seviyorum. Kıbrıs'tan da gittiğimde böyle paket paket stokluyorum. Ufacık bir indirimi vardı. O yüzden kahvemi aldım.
Daha sonra Gratis'e gittim. Gratis'te inanılmaz bir indirim vardı. Oradan da birazcık şampuan ve saç bakım kremi aldım. Çünkü işte o Kerastase kullanıyorum, Olaluna kullanıyorum. Hepsi 1000 TL'nin üstü. Hatta Kerastaslar neredeyse 2000 TL'ye yaklaşmış durumda. Artık bir şampuana bilmiyorum. Hani onun yerine böyle saç serumları olabilir. Ya da ne bileyim bir şeye yönelik, soruna yönelik ürünler olabilir. Biraz bütçemi oraya doğru aktarmayı uygun buldum. Çok güzel indirimler vardı. L'Oreal'in bu şampuanlarını denemek istedim. Biri dökülme karşıtı. Diğeri de bu parlaklık veren Glycolic Gloss serisini aldım. Bunların da içerikleri diğer sevdiğim şampuanlarla benzer. Tabii ki asla aynı değil etkileri ama içerikleri benzer olduğu için L'Oreal'in bu serilerine bir bakmak istedim. Daha önce kullandığım şampuanlar 1200-1700 bandında. O yüzden bir de bunları denemek istedim. Glycolic Gloss'un bir bakım kremi var. Yine durulanan bir bakım kremi var bu. 3 dakika bekletip sonra duruluyorsunuz. Saçlık Gloss'un serisinde iki tane daha ürün var. Saç kremi, bir de böyle saç spreyi var. Kremi, saç bakım kremleri, üstüne bir de o saç spreyi var. Benim saçım çok ince telli olduğu için hemen ağırlaştırıyor zaten. O yüzden saç bakım kremlerinden sadece bir tanesini tercih ettim. Bakalım memnun kalırsam diğerlerini de deneyebilirim. Alışverişim de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize öpüyorum.